Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evde lahmacun nasıl yapılır onu size anlatmak istiyorum. Çıtır çıtır harika bir lezzet. Öncelikle hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Çünkü mayalı bir hamur hazırlıyorum. Bu yüzden mayalanması gerekir. iki su bardağı kadar ılıktan biraz sıcak suyu şöyle kaseye alıyorum. bir su bardağı kadar da üzerine sütü ekledim. Daha sonra Doktor Oetker'in hızlı e, mayası vardı. O paketin yarısını kadar ekledim. otuz beş gram kadardı zannediyorum. Yarısını ekledim. Zaten hemen on beş dakika kadar e, mayalanacak. on beş yirmi dakika kadar e, mayalanacak hamurunuz. İyice karıştırdım. Biraz erittim. Daha sonra bardak bardak un ekleyerek kıvamını alana kadar önce çırpıcıyla daha sonra kaşıkla devam edeceğim. Bu hamuru aynı zamanda e, ekmek için de kullanabilirsiniz. Azar azar un ilavesi yapmaya devam ediyorum. Önce bir çırpıcıyla başladım. Benim gibi hani siz de elinizi bulaştırmayı sevmiyorsanız kaşıkla çırpıcıyla devam edebilirsiniz. Sona doğru sadece biraz elinizi yağlayarak toparlayacaksınız. O kadar. Çırpıcıyı çıkardım. Şimdi kaşıkla, tahta bir kaşıkla hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bu etapta artık tuzumu ekleyeceğim. Tuzu e, ortalarda eklerseniz mayalanması daha kolay olacaktır. Toplamda iki buçuk çay kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra yine un eklemeye devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edince şöyle toparlayıp üzerini güzelce kapatalım. on beş yirmi dakika sonra hazır olacaktır. Yarım kilogram kadar e, kıymanın üzerine üç adet orta boy soğanı ince ince robottan geçirdim. Geçirdikten sonra şöyle bir sudan geçirdim çünkü acı olabiliyor. Fazla suyunu aldıktan sonra e, ekledim. Bir adet domatesi yine robottan geçirdim. Toplamda bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçasını da koyduktan sonra iki dolu dolu tatlı kaşığı kadar da toz biberi ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar, hatta iki tatlı kaşığı kadar ekledim.
Tuzu da ekledikten sonra üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağını ekliyorum. Çok az da burada bir çay kaşığı kadar da kimyon ekleyebilirsiniz. İyice iç harcımı, lahmacunun harcını güzelce elimle iyice yoğura yoğura karıştırıyorum. Tamamen bütün malzemeleri birbirine yedirmemiz gerekiyor. Biraz yağlı olabilir. Çünkü lahmacunun biraz yağlı olması iyi. İç, evet, harcını da hazırladım. Şimdi e, mayalamış olduğum hamuru da şöyle biraz unlayarak parçalara böleceğim. Bir mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak hazırlamaya başlıyorum. Fırın tepsisine iki iki tane e, yeterli oluyor. Büyük boy yaptığınız zaman iki tane e, fırın tepsisine giriyor. İsterseniz tavada da pişirebilirsiniz. Şöyle dört tane ayırdım. Yavaş yavaş yapacağımız için üzeri kabuklansın istemiyoruz. O yüzden azar azar çıkartacağız. Merdane ile açabildiğim kadar ince bir şekilde açıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olacaktır. İnce ince açtıktan sonra altına yağlı kağıt serdiğim tepsiye şöyle alacağım. İki tane olduğu için bir tane daha yapacağım. İkincisini de merdane yardımıyla ince olacak şekilde güzelce açıyorum. Açtıktan sonra onu da tepsime alıyorum. Tepsinin içerisine aldıktan sonra harcının üzerine yayın. Çünkü öbür türlü almanız çok zor, hatta dağılır. O yüzden hamurunuzu açtıktan sonra tepsiye koyun, daha sonra harcının üzerine ekleyin. Kaşık yardımıyla üzerine şöyle harcı eklerken, yayarken mümkün olduğunca ince yapın. Çok kalın olursa güzel olmayacaktır. Tam kararında ne çok ince ne çok kalın, üzerini kaplayacak şekilde güzelce yayın. iki yüz derecelik ısıtılmış fırına gönderiyorum. Piştikçe e, ikişer ikişer koymaya devam edeceğim.
Üzeri nar gibi kızarınca zaten anlayacaksınız. Altını da kontrol edin. Eğer pişmemişse biraz alta doğru bırakarak altını azıcık daha pişirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere.